Uşak'ta sanayileşme alanında gösterilen büyük ilerlemeler dericilik alanında da gözlemlenmektedir. Deri sanayinin daha düzenli ve güçlü bir sektör haline gelmesi için 1988 yılında Uşak İl Merkezi'nde Organize Deri Sanayi Bölgesi kurulmasına karar verilmiştir. Uşak Deri Organize Sanayi Bölgesi, Uşak Denizli Karayolu'nun 7-10. kilometresinde 2.641.685 metrekare arazi üzerine kurulmuştur.
Ben geçmişte hayvancılık ve kasaplık üzerine baba mesleği. 1991 yılının Ocak ayından bu tarafa da tabaklık sektöründe iştigal etmekteyiz. Sivil toplum örgütlerinde geçmişte de görevlerimiz oluştu. Ticaret Sanayi Odası'nda 11 yıl yöneticilik yaptım. Bunun 8 yılı başkan vekilliği. 1999-2013 yılları arasında müteşebbis heyet, yönetim kurulu üyeliği ve başkan vekilliği yaptım. Yine 2015-17 yıllar arasında yine başkan yardımcılığı yaptım. Mart 2023'ten bu tarafa da bölgenin yönetim kurulu başkanıyım. Uşak tarım, hayvancılığın dışında aynı zamanda bir sanayi şehri. Sanayi kültürü çok geçmiş yüzyıllara dayanan gelişim gösterdi. 1500-1600 yıllara gidersek İngiltere'deki sarayların halıları Uşak'tan direktmen ihraç ediliyor. Uşak sanayi kültürüyle gelişmiş bir ilimiz. Debbağlama yani deri sektörü, tabaklama dediğimiz sektörün de geçmişinin Tabak Esnaf Odası arşivimizde bizim Kanuni Sultan Süleyman'a yazılmış bir şikayetnamemiz var. Debbağ dericilerin bir şikayetnamesi. Demek ki baktığımız zaman 1500-1600'lardan daha geride bir durumumuz var. Yaklaşık 7-800 yıla dayanan bir sektörün geçmişi var bizim bildiğimiz.
Bölgede büyük sanayi tesisi kurmak isteyen girişimcilerimize yeterli arsa tahsisi yapılabilmesi için bölgenin güneyindeki Uşak-Denizli Karayolu'na cepheli 1.500.000 metrekare alanın bölgeye ilave çalışmalarına devam edilmektedir.
Yaklaşık 2.800.000 metrekare toplam alanımız var. Bunun dışında Uşak Deniz Yolu'nun sol tarafında 1,5 milyon metrekarede genişleme alanımız var. Geçen yıl ihaleye çıktık, 12 parselini verdik. Tekrar Ağustos ayı içerisinde tekrar bir daha bir tahsisle ilgili bir ihalemiz oluşacak. Bir 13 parselimiz daha var. Orayı da işin üzerine koyduğumuz zaman yaklaşık 4 milyon 200, 4 milyon 250 bin metrekarelik bir OSB'mizin toplam mevcut alanı var. Bu alanda toplam mevcutta birinci bölge dediğimiz burada 303 parsel var. Bu 303 parselin 280 parselinde yapı kullanım izinleri alınmış. 240 işletmede de şu anda faal olarak üretime devam etmekteyiz.
Geri dönüşümün başkenti olarak nitelendirilen Uşak, yapımı devam eden yeni tesisleriyle de bu alandaki büyümesini her geçen gün daha da arttırmayı hedeflemektedir.
Buradaki bizim özellikle tekstil geri dönüşüm, plastik geri dönüşüm ve deri kazanımını işin içine koyduğumuz zaman sektörel bazda Uşak tam bir geri dönüşümün baş şehri. Tüm Türkiye'de küçükbaş derinin, koyun ve kuzu derilerinin %60-65'i yaklaşık Uşak'ta işlenmekte. Battaniyenin %90'ı, Allah tekrar bir Şubat depremi gibi deprem bir daha göstermesin ama deprem esnasında 15 gün içerisinde 1,5 milyon battaniyeyi siz de takip ettiğiniz üzere Uşak'tan gönderdik. Bunun dışında rejenere iplik dediğimiz geri dönüşüm openet ipliği, yani kullanılmış ya da terzan atıklarının tekrar şifonozla elyaf haline getirilip bunun da tekrar iplik haline getirilerekten geri kazanımını sağlıyoruz. Bölgemizde küçükbaş koyun kuzu derilerinin işlenmesiyle ilgili giysilik, çantalık, cüzdanlık derileri biz küçükbaş üzerinden yapabiliyoruz. Küçükbaşın dışında Avrupa Birliği hibeleriyle bölge müdürlüğünün iştirakı olan Uşak Büyükbaş işleme tesisini kurduk. Burada da büyükbaşın işlemesiyle ilgili Uşak'ta küçükbaş sanayicimizi, tabak esnafımızın büyükbaşta işleyebilmesi adına bir öncü olalım diyerekten yaklaşık ayda 400 ton civarında büyükbaşı işleyen bir tesis de kurduk. Dolayısıyla hem büyükbaşı yeni yeni Uşak'taki tabak esnafına alıştırabilmek hem de küçükbaşı daha ileri noktaya taşıyabilmek için çalışmalarımız devam etmekte. Uşak'taki işlenen derilerin yaklaşık %75-80'ini ihracata gidiyor. Bu ülkeler İtalya, İspanya, Amerika, Almanya, bunun dışında Rusya, Ukrayna bölgelerine biz ihracatlarımızı yapıyoruz. Uluslararası arenada marka dediğimiz isim zikretmeyelim firmaların birçok tedarikçisi ve ulusal marka firmaların çoğunun tedarikçisi Uşak.
Deri ve geri dönüşüm sektörlerindeki kalifiye eleman sıkıntısı her geçen gün artış göstermektedir. Uşak Deri Organize Sanayi Bölgesi yapmış olduğu çalışmalarla bu alandaki sorunu gidermede önemli bir yol kat etmiştir.
Bizim Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin yapmış olduğu bir meslek lisemiz var. Biz 2019 yılında meslek lisemize deri ve kimya bölümünü açtık. Gerek Teknik Anadolu Lisesi, gerekse düz lise olarak buraya öğrenci alımı başladı. Biz buradaki öğrencileri teşvik adına hem bölgemiz olarak hem de Ticaret Sanayi Odası olarak öğrencilere burs veriyoruz.
Yaz döneminde, staj dönemlerinde buradaki öğrencilerimizi tabakhanelere yerleştirerekten bu mesleği öğrenebilmeleri, sürdürebilmeleri için biz bölge olarak gerekli olan girişimlerde bulunuyoruz ve yerleştiriyoruz. Bunun dışında Uşak Üniversitemiz uygulama merkezi olarak deri, tekstil ve seramik Türkiye'deki tek uygulama merkezi bizim Uşak Üniversitemiz. Bizim Uşak Üniversitemizle Sanayici Üniversite İşbirliği 2010 yılından bu tarafa ciddi bir şekilde sürdürülüyor. İlk olaraktan Uşak Üniversitemizin de paydaş olduğu bir deri analiz laboratuvarını bu bölgeye kurmuştuk. Dolayısıyla sanayici üniversite işbirliği noktasında da bizim üniversitemizle devam ettiriyoruz.
Uşak Deri Organize Sanayi Bölgesi yapmış olduğu arıtma tesisleriyle de çevreci bir OSB olmanın gururunu yaşamaktadır.
Bildiğiniz üzere artık dünyadaki konsept belli. Yeşil dönüşüm, yeşil OSB. Dolayısıyla her gittiğimiz platformda sürekli konuştuğumuz bu. Yani çevreci bir OSB, çevreci bir imalat, çevreci bir üretim olmadıktan sonra ürettiğimizin, sattığımızın hiçbir anlamı yok. Bununla alakalı olaraktan bölgemizin günlük 24.000 metreküp arıtma kapasitesi olan bir arıtma tesisimiz var. Bu arıtma tesisimiz göreve geldiğimiz Mart 2023 yılından bu tarafa 60 milyon civarında revizyon ile alakalı yatırım yaptık. Şu andaki son sistem teknolojiyle, son sistem dekantörleri, difüzörleri ve diğer ekipmanlarıyla arıtma tesisimizi ciddi anlamda revizyondan geçirdik. 2022 yılında Dünya Bankası finansıyla bir proje yazdık. Onaylandı. Teknik projeleri geçti. Şu anda diğer mevzuatlar bölümünü hallediyoruz. Bölgemize 4.4 megawattlık şu anda bir GES güneş sistemi enerjisini kuruyoruz. İlk aşamadaki bu 4.4'ten sonra ilave yaparaktan gerek çatılar üzerine, gerekse sosyal tesislerin olduğu yerler, gerekse yeşil alan bıraktığımız yerlere 20 megawatt'a kadar çıkartıp bölgenin ciddi anlamda bir tedarikçi noktasında elektriği ulusal şebekeye vermeyi düşünüyoruz.
Her türlü altyapısı tamamlanan Uşak Deri Organize Sanayi Bölgesi, yapımı devam eden sosyal donatı alanlarıyla bölgede çalışanların daha rahat bir ortamda çalışmalarına olanak sağlayacaktır.
Bölgemizde toplam 4500 civarında çalışanımız var. Özel sektör kendimizin bölge bünyemiz dahilinde.
Yaklaşık 1000 civarında bir bayan çalışanımız var. Milli Eğitim Bakanlığımızın bir yıl önce bize gönderdiği bir yazıyla bölgemiz içerisinde bir kreş yapmakla ilgili biz koordinatlarını vererekten, parselasyonu vererekten bir çalışmamızı başlattık. Bunun biraz Milli Eğitim Bakanlığı tarafından finansı yine bölgenin öz kaynaklarıyla en kısa sürede yapıp hayata geçireceğiz. Bunun dışında bölgemizde bizim bir de hayvan barınağımız var. Bu barınakta hem kedilerimizin hem köpeklerimizin barındığı bir hayvan barınağımız var bölgemizde. Bunun dışında sosyal projelerin sanayicilerden gelebilecek talepler doğrultusunda hayata geçirmekle ilgili de yine atılımlarımız devam edecek.